Merhaba arkadaşlar, ben Ayberk. Bugün sizinle bir duyuru videosu çekeceğim. Ki ya kameraya bir türlü alışamadım. Tersim çekiyor. Neyse. Ya şimdi arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Yeni bir film çekiyorum, yani videolar bollaşacak. Tabii ki bollaşacak. Ama diğer oyun videoları yani aksayacak. Ki film yüzünden bu. Yani film eğer ay burnum kaşınıyor oğlum. Bir dakika. Neyse. Eğer yani aksiyon oyunu çekmem istiyorsanız avcuz ya da game paralı oyunlar da çekeceğim yani Minecraft gibi. Aslında Minecraft çekerim yani. Yaşımı ya Storm'a devam edeceğiz bu arada, haberiniz olsun. Seriye devam ediyoruz. Ayrıca PlayStation 2 serimiz de başlayacak ki biliyorum PlayStation 5 çıkmaya başlayacak. Öyle bir duyuru falan oldu mu emin değilim, hatırlamıyorum. Ama çıkacak yani yakın zamanda, onu seziyorum. Ki PlayStation 5, ay PlayStation 4 İnternette çok ucuz yani 239 lira. Hepsi burada.com'da alın. Hazır reklamını da yapayım neyse ya. İkinci duyurumuz. Dediğim gibi aksiyon oyunları gelmeyecek. Ya da gelecek. Ve bu çok nadir gelecek ya da emin değilim. Yani eğer siz yorumlarda ne çekeyim o kadarını söyleyin. Yani yarış oyunları çekebilirim. Yani yarış oyunu olduktan sonra. Ondan sonra zeka çekebilirim. Bilmiyorum yani. Yani ne olduğunu ben de tam olarak pek bilmiyorum. Ah, kamera tersten çekiyor iyi mi? Normalde bu şurada olması gerekiyor. Yani yerleri değiştiriyor. Şu demir kapının yanında şu ayakkabı odası olması gerekiyor da neyse. Ama ya. Ondan sonra yaz tatilinde videolar bol bol gelecek. Bol bol demiştik. Demiştik. Bol bol gelecek. Ama haftada en az iki video gelmezse bize istediğinizi söyleyin. Ya haftada en az bir video gelecek. Bir video. Çünkü daha fazlası çekemem yani. Neyse.
Neyse devam ediyoruz. Daha fazla çekebilirsem ya çekeceğim elimden geldiğince. Ya işte elimden geldiğince çekersem biliyorum benim de 40 tane elim yok. Bir elle ders çalış. Bir elle video çek. Bir elle televizyon seyret. Yani bunları zamanlayabilirim. Ki yapacağız. Game Dev Tycoon'un videoları çok seviyorum harbiden ama çekmeyeceğim. Çünkü Allah alışamadık kamera. Neyse ya. Game Dev Tycoon çünkü Game Dev Tycoon en iyi çekilecek gibi bir şey ama yani ben onu alamam, babam izin vermez. Satın alabilirsem. Ki şöyle bir mesaj geliyor Game Dev Tycoon'da. Patron görüşe göre birçok oyuncumuz oldu. Çoğu ama çoğu şey korsan internet sitelerinden falan indiriyor. Böyle giderse iflas edeceğiz diye bir mesaj geliyor ki bunu oyun yapımcısı kardeşler koymuş. Kratt kardeşler gibi heriflerdir kendileri. <laughs> Neyse saçmaladım. Allah sana şimdi. Yani kendileri böyle bir şey koymuş ki çok mantıklı ama benim açımdan aşırı mantıksız. Abicim yani oyunu belki satın alamayacağız yani kopya istiyoruz arkadaşım yani. Kolaysa kopya yap yani öyle ucuz bir oyun için. Ama Minecraft gibi küçük bir oyun yani. Bu kadar şeyle ne gerek var? Hadi GTA olur, Assassin's Creed olur. Allah'ım yani böyle güzel oyunlar olur. Ama yani oğlum küçücük oyun yani. 3 boyutlu bile değil amına koyayım şimdi. Neyse ağzımda bozuk. Küçücük oyun anasını satayım. Bu büyük. Oğlum oyunun versiyonu kesin bu büyüklüktedir. Bakın. Bakın bakın. Bakın bu büyüklüktedir. Neyse. Ondan sonra video başka ne olsun? Bir düşüneyim başka ne duyurumuz vardı. Çünkü unuttum. İkincisi tablet serileri de gelecek. Yani tablette Minecraft çekeceğim. Yani nostalji olsun diye böyle bir şey yapıyorum. Yani normalde tabletten çekmem yani ben hiçbir video. Çünkü zorlanırım. Başka ne gelecek? PlayStation Portable videoları gelecek. Yani Crash Titan diye bir şey var işte, onun videoları falan gelecek. Neyse. Bu duyuru da buraya kadar mı dersiniz? Son bir duyurumuz olacak. Ki o da muhteşem ama muhteşem ama muhteşem bir duyurumuz. Tabii ki de çekeceğim. Ne çekeceğim? Biraz kötü olabilir. Ama LOL çekeceğim. Doğru duydunuz. LOL çekeceğim.
Hadi bundan bu kadar. Hadi benden bu kadar.